Hepinize selamlar canlarım, selamlar oyun severler. Neredeyiz? Vatan topraklarındayız, yavru vatandayız, Livik'teyiz. Granus'e doğru bir atlayış gerçekleştireceğiz. Bana bol şanslar, bol killer, sizlere iyi seyirler diliyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Evet hocam, şöyle Granus'e arka taraftan bir atlayış gerçekleştirdik. Hemen buraları. Oğlum pompa nedir ya? Oğlum. İnsan adam akıllı bir silah verir. Bu nedir ya? Bak o ne yapıyor lan? Hocam hemen kit dönmemiz lazım. Görürsek de pompeleriz. Üstüne mi nerede o? Tepede. Hocam onu da pompasız almamız lazım. Harika bir takımı yok ettik. Şöyle hızlı bir şekilde şurada bir kit dönelim. Bir bardak da gol açalım. Hocam iyi başladık. Bu arada beleş bir tane de kill aldık. Onu da tabi es geçmemek lazım. Var mı başka atlayan? Oğlum kaskımız maskımız bizim hiçbir şeyimiz yokmuş lan. Şimdi M249'un sırası değil. Şuradan güzel bir silah almamız lazım. Aa burası nasıl loot yeri ya? Ya FAMAS mı alacağız ya? Neyse yapacak bir şey yok. FAMAS'ı bari ala duralım. Hocam var mı başka bir ne? Ne yapıyor bunlar ya? Bekleyin dışarıda. Neyse bu tarz şeyler olabilir. Yapacak bir şey yok.
Hoş geldiniz hocam. Arabişko. Birisi atladı. Hocam bunlar her yerde ya. Onları biraz telaşeye sokabiliriz. Şuraya son bir gitsin abi. Uçak bir sessiz ol. Hocam şurada birisi var ama. Aha. Atladı mı? Gel gel. Ya bayıldı diye bıraktım arkadaş ya. Yok mu molotofumuz falan? Şuna lan. Şöyle yapalım. Şunu kullanalım. Şunu şuraya takalım. Yatacak mısın sen orada? Hocam buralar çok karman çurman ya.
Şuradan bir sesler var ama biraz uzak oynamayı istiyorum ya Miştayna. Alana doğru girelim. Nasıl olsa gelecekler. LTS. Hocam şu kayı arkadan kesen olur mu bizi? Olur. Şu kayayı cover yapalım kendimize abi. Alan kapanıyor. Onlar gelecek. Bu taraftan var mı gelen giden? Yok. İşte şuradan gelenleri alabilirsek diyeceğim. Adamlar ta nereden dolanıyor abi ya. Mişten içindeki ne oldu? Yok. Yalan oldu. Hocam biz şöyle yapalım. Şu kayayı alalım. Hadi bakalım. O kili çekmeye başar. O kili de çektik. Ta arkadan gelen var bir tane. Çok güzel oldu. Fahri kusura bakma kanka. Evet abi. Biz de çok uzaktayız alana bu arada. Ama şu arkamdakini bırakıp gitmek istemiyorum. Onu almam lazım. Gel gel. Biraz yaklaş sendeki malzemeleri alayım kanka. Sıkıbım mukubuum hiçbir şeyim yok.
Şunu basalım. O adam gitti mi oradan ya? Bir kişi daha vardı orada. Abi biz alana gidelim. Ya oraya yatılıp beklenilir mi be? Neyse. Güzel bir oyundu. Zevkli bir oyundu. Alandan dolayı hem kill aldık hem öldük. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir. Hediye olarak bir beğeni bırakabilirsiniz. Hepinize sonsuz saygılar ve sevgiler.